No.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda Ahmet'le Creeper Chaos oynuyoruz. Merhaba Ahmet. Şimdi Ahmet'le kule yapacağız. Kulemizi ne tarafa yapalım? Evet. 0 PM var yani. 0 para. Ahmet ne tarafa yapalım? Şu tarafa mı yapalım? Tamam, o tarafa yapalım. Hemen. Tamam, orası iyi. Ben de şu kenara kol yapayım. Hemen şöyle 6 tane bloğumuzu. Demirle hemen şöyle koy. Koy, koy. Koy, koy. Öbür tarafa çık. Hemen şöyle koy. Aa, bitmiş demir. Taş koy. Taş da ondan bir tık küçük. Hemen koy. Obsidian yok tabi. Yenince 500p veriyor. Bir de Creeper'da yenince de, ama ölünce insan olunca onlar yenince vermiyor. Siz oyun Creeper yapınca yenince. Ahmet nasıl gidiyor? İyi. Oo, bayağı iyi yapmış. Aynı top gibi yapmış. Kare top. Şimdi yolumu çekeyim arkadaşlar, yolumuzu beraber. Ya da bir tık daha büyüteyim, bir tık. Şöyle koy. Aha, bloğun içine doldu. Şöyle koy. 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 Şimdi yolumuzu çekebiliriz arkadaşlar. Ahmet'e doğru yol. Köprü. Ona birleşince mesela benim kolum yıkılacak. Onun kolu tutacak beni. Benim ağırlığımı. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi koyalım koyalım koyalım, birleşti. Tamam. Dakikamız var da daha da güzel yapabiliriz. Bir tane daha kol. Ahmet iyi çalışıyor. Bak bak. Fena. Şimdi şöyle ekranı büyütelim. Evet. Odunumuz kaldı. Odunla bir kol yapacağım. Ahmet de iyi yapıyor abi. Kolu kare kare. Uf, fena yapıyor. Şöyle ben bir tane dörtlük aynı ama sadece odun. Koy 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 koy. Tam güzel. Koy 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 koy. Çok iyi. Az kaldı, hadi yaparsın. İç moda yapacağım. Tamam. Geldi, tamam. Şuraları da doldurduk. Hiç moda al. Koy. Şuraya da koy. Şu tarafa da koy. Koyduk koyduk. Tamam, oldu, çok iyi. Şu köprüyü de şöyle birleştirelim. Odunumuz yavaş yavaş bitiyor.
11. 11 odun kaldı. Onu da şuraya harcayayım. Şimdi ışığımla şey kalacak. Taht odun. Tam Ahmet'in kolunu da birleştiriyorum bir çubukluk. Tamam Ahmet, çok iyi oldu Ahmet. Şimdi şunları koyalım. Neden çıkarlar, üstüne atlarlar. İyi tane şey kaldı. Birisi geldi. Geri atladı. Neden geldik o zaman? Şimdi koyuyoruz. Koy, şuraya da çubuk yap hadi lütfen. Evet, tam yetti be. Tam yetti be. İmiz kaldı. Ağaç odun. Ladin. Koyalım. Ahmet şunu sil. Atlarla. Koyduk koyduk. Ladinle biraz güzelleştirelim. Aynı tahta bilmiyorum. Ladin'e benziyor. Koy. Evet. Ladin'den iki tane kaldı. Sıfır. Bit. Şimdi ışığı da şu kenara koyacağım ladinlerin. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Senin bitti mi Ahmet? Senin de bitmiş. Tamam. Şöyle 20, tam saniyemiz 21 saniyemiz var. Şöyle bir gezelim. Ne taraflar güçlü diye. Arkadaşlar Creeper'deyiz. Oley. Ahmet de değil. Beraber birbirimizi koruyacağız. Aa, Kral Arthur'a benziyor. Ahmet sen Kral Arthur musun? <laughs> Kılıcı geziyor her yer. Kel Ahmet. Bu Roblox'un muhtarı arkadaşlar. <laughs> Takım elbiseli. Kel muhtar. Bu neydi? Creeper Chaos'un muhtarı. Merhaba Ahmet. Beni atar ha. 2000 dolar verir bana Robux. Bu oyunda istediğimi alırım. Shop'tan. Gördüğünüz gibi. <laughs> Takımı da çekmiş ama kel. İki garip çocuk. Birisi çıplak, birisi kel. Ahmet sende bir değişik var. Peruk tak. Peruk, peruk. Peruk tak iyi olur. <laughs> Havalı gözüküyorsun bari. <laughs> Kel olunca hiç bir anlamı kalmıyor. Ne rahatsın. Saç kestirmeye de para vermiyorsun. Ne güzel. Benim hep saç tarzımı yapmaya çalışıyorum. Ahmet'e bak. Ahmet 2007. Kral Arthur gibi aynı. Elinde kılıcı, meşalesi. Ben de çıplak. Çıplak vs keltoş. Aa, canımız gidiyor. Merlin. Ben Merlin, o da şey. Kral Arthur. Oo, altımızda birisi var. Şurada kule var. Aa, bir dırık ya, patlar kesin. Birisi var, tırmanmaya çalışıyor. Tırmanamaz ki. Ben odunları sildim, yoksa tırmanırdı. Ay vay. Gelemezsin, gelemez. Bayağı iyi yapmışlar. Aa, bir dırık. Tırmanırım ben. Şuraya patlatırım. Her şey gider düşer. Sonra oyun dışına çıkar. O kadar uzun yapmışlar ki.
Bak şu kendi kaplamış. Nereden anladım? Her şeye koymuş adam. Oo, ben oraya bakarken o. Aa, Ahmet gel gel gel. Şimdi orası bir patlamada gider. Kırıl. Ahmet hemen çabuk çabuk. Ahmet gel. Gel gel. Bak dedim. Dedim. 1, 2, 3. O bloklar silinecek. 1, 2, 3. Olmadı. 1, 2, 3. Yine olmadı. Benim şansıma gitmiyor. Bu sefer olacak. 1, 2, 3. Olmadı. Olsam sana. Ahmet beni çağırıyor. Tamam geliyorum geliyorum. Ahmet sen de çık. Şimdi bu bloklar silinir. Düşeriz. Gel. O adam vaş. Ölecek ölecek ya. Kaçıyor. Öleceksin o. Bak dedim. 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 Yok oldu. Bak bütün bloklar silindi. Yıkılan bloklar silindi. Ahmet gördün mü ya? Aa, adam hala tırmanmaya çalışıyor. Baş ya. Şuradan tırman. İyi. Kulemiz iyi. Bu saplar iyi. İyi ki bu sapı yapmışım. Şimdiden çürüyecek. Kol. Oduna yaptığımız için bir patlamada çürüyebilir. Geldi patlatıyor bile adam. Pat. Diyecek şimdi. Ah geçti. İyi ki geçmiş. Bir adam daha var. Adam ya Creeper'ın yanına neden yaklaşıyorsunuz? Şimdi o patlar. Kılıcı demir ya. Bir de taş var. Bir de hava atıyor. İki vuruşla öldürüyor ya. İşte insanlar. Ahmet burası güçlü. Evet burayı ben yapmıştım ilk olarak. İkinci kolum çürümüş gitmiş. Ay senin kafan gibi çürümüş. Saçın gibi çürümüş. Gidiyor. 1, 2, 3. Güm. Çürümüş. Şimdi o bloklar da yok olur. Gider. Aa yıkılmış kule. Bir dırık dedim. Ama onun yüzünden yıkılmamış. Onun içine yıkılmış. Herkes aa şu adamı fethediyorlar. Ya da o creeper olmuş. O fina bak dedim. Arkadaşlar ilk başta dedim. Kol kolu tutar. Neden onun ağırlığını çeker. Gibi bizi bir kolon tutuyor. Şimdi yıkılacağız. Hemen anladım neden demirler çürümeye başlamış bile. Bir şey olmaz, bir dakikamız kaldı. Kesin yeneriz. Keltoş'un aklına o geliyor. Bunun kafası çürümüş ya. Saçı da çürürken kafası da çürümüş. O kadar akılsız yani.
Aa, tırmanıyorlar Ahmet. Herkes yakalanıyor. Vay be, yedinciyiz. Oo. Gitti, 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 gitti Ahmet. Kaçalım bence, yoksa buraya tırmanırlar yürüyerek. Ahmet buraya gel Ahmet. Ahmet çabuk Ahmet. Aha, adam geldi Ahmet. Adam geldi Ahmet, koş. Canım gitti, ikimiz de. Oh ne güzel yatıyoruz. Oh, uykuya dalmış. Aa, tamam tamam, hadi. Hadi koş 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 koş. 17. Saniye de bitiyor, çabuk. Ahmet sen canını kurtar. Ben feda ediyorum kendimi. Ahmet. Ahmet sen parkurda küsün, kesin atlarsın dedim. Dedim. Ahmet. Hayır. Hayır. Üf, öldük, bizi sayacak mı? Hadi olalım lütfen. Geliyor, patlatamaz ki, bitti zaten. Olduk. Yes, yendik. 500 P'mize kazandık. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.